Aldığımıza göre gidebiliriz. Markete maskesiz almıyor. Aa, buradan nasıl gireceğiz ama Emir'le?
Gireceğiz.
Sen gir önce. Gir sen, gir gir gir. Tamam. Ne? Aa bak Hot Wheels'lar var burada.
Dün benimkinin aynısı dün almıştık, hatırlıyor musun?
Evet. Aa burada çok güzel şeyler var Efe.
Bence bu bana göre değildi.
Nasıl sana göre değil? Aa bak. Çok güzel değil mi?
Aa, bir formül buldum. Emir'i yakalamak.
Yanağını yakalayacağım böyle, yanağını yakalayacağım. Seni yakalayacağım.
Aa, bu.
Çok güzelmiş bu. Bak onu çok sevdim. Bakayım. Baby Shark bak. Bak bunu da çok sevdim.
Yedim.
Bakalım bak şunlardan var. Tuvalet şeker var. Bak bunu ilk defa gördüm yuvarlağını. Bu nasıl yapılıyor acaba?
Bunu çok beğendim.
Bunu alalım mı?
Bunu alalım.
O ne? Ama o pembe anneciğim.
Başka rengi yok mudur?
Bak bakalım.
Yeşili.
Ha?
Yeşili.
Bakayım ona. <laughs> Ver bakayım. Ama bunun içinde ne var biliyor musun?
Aha, götürdüm. Ne?
Bu bir şeker. Bak şeker. Bak şurasında şeker var. Bak şu altta. Gördün mü?
Evet ama ben böyle Emir'i yakalama.
Yapma, uyuyor ama bak uyuyor uyuyor abisi. <laughs> Bak baygın. Yapma da uyanmasın.
Emir'i yakalama formülü.
Bunu mu istiyorsun?
Emir'i yakalama formülü.
Bir şey diyeceğim ama dondurma da alacaktık.
Doldurmayı alacağız.
Bakayım burada neler var. Aa şirinler bonibon ilk defa gördüm.
Bak artık istediğim şeyleri böyle alabilirim.
Bakalım. Efe. Hani nasıl? Al bakayım. Geri koy yerine. Bir daha al bakayım. Evet süpersin. Dur ama bekle. Kardeşini alayım. Heh. Onu alabiliyor musun? İnanmıyorum Efe, süper alıyorsun. Başka ne alabiliyorsun? Şunu, aa çikolatalara bak. Çikolata. Ay o düştü.
Ucundan aldım çünkü.
Çikolata istiyor musun? Tamam şimdi seçelim ama yiyeceklerimizden seçelim. Hangisini istiyorsun?
Buradan
Bir tek onu mu istiyorsun?
Evet, bir de dondurma.
Hadi o zaman dondurmaya.
Bunu oh.
Ay düşürdüm annem.
Niye vurdun?
<gasps> Özür dilerim. Yürü Tamam hadi dondurmaya yürü, koş koş koş.
Kimsenin
Bu taraftan, bu taraftan.
dondurma nerede? Ha, buradayım.
Bu taraftan.
Bu dondurma.
Hangisi anne?
Ha, bu kesinlikle bu.
Bu mu bu mu? Baksana şu da çok güzel. Nerede o?
Bak şimdi
Unicornlu. Bunu alalım mı? Bunu mu bunu mu?
bu.
Onu istiyorsun. Peki. Bence burada çok güzel dondurma. Twister alalım. İstemiyorsun.
Bak seni kırtlarım.
Bundan? Bu Twister. Bunu da mı istemedin? Peki. Dur bakayım. Aa, portakallı. Çok güzel bunu. İstemedin. Evet dondurma kalmadı. Buz parmak.
Aa, Big baksana.
Bu ne?
Bundan alalım. Big Bolt yazıyor. Çok güzel bir şey. Düşer. Sen istemiyorsun. Hadi o zaman elindekini almaya. Kapatalım burayı. Hadi bakalım kasaya. Ne yapıyorsun annem?
Elimde tutmaya çalışıyorum.
Öyle taşıyamazsın. Yürü hadi. Emir'i de alalım gidelim. Hadi kasaya kasaya kasaya.